Home point updated.
Evet arkadaşlar, mesafe testini tekrar yapacağız. Bakalım bu sefer nasıl bir sonuç alacak. Şöyle drone'umuzu yükseltelim. Biraz rüzgarlı bir hava ama rüzgara karşı uçup rüzgarı arkamıza alarak geri döneceğiz. Ve gidişe başlayalım. Bir önceki denememizde biliyorsunuz bin üç yüz metre gitmiştik. Bakalım bu sefer ne olacak. Son bir güncelleme gelmişti. Güncelleme sonrası deniyoruz bu sefer. Spor modu alalım şöyle. Biraz daha hızlı gitsin. Bir diş azaldı. Tekrar full çekiyor. Düştü. Biraz kaldıralım. Evet, bu sefer sanki biraz daha iyi gidecek gibi. Evet, güncellemenin faydası olmuş gibi. Fakat şu video kayıt sıkıntı veriyor nedense. Hafıza kartında bir sorun var sanırım. Durdurup duruyor. Ve sinyal kesildi.
Return to home.
Evet, şu an return to home yapıyor. bin dört yüz yirmide gördük fakat bin beş yüze kadar geldi. Normal moda alalım. Evet, güncellemeden sonra daha iyi bir mesafe kat etti. Bu ses bizi rahatsız ediyor. Şöyle spor moda alıp tekrar gazlayalım. Evet, üç kilometrelik bir uçuşu neredeyse yüzde yirmi iki bataryayla tamamladı. Çok güzel.